Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte diş macunu son kullanma tarihi nerede yazar sorusuna bu videoda yanıt vermeye çalışacağız. Siz de bu tarz videolarımızın devamı için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz abone olabilir, videolarımızı beğenebilir, bizlere destek olabilirsiniz. Diş macunlarının üretim tarihleri kutu ambalajlarının alt kapağının üzerinde ve tüp ambalajının kapanma altı alanında tırtıklı zemin üzerinde bulunmaktadır. Ürünlerimiz üzerinde tarihler kodlanır. Kodun ilk rakamı üretim yapılan yılı, diğer üç rakamı ise o yılın hangi günü üretildiğini temsil etmektedir. Bazılarında üretim tarihi yazıyor, bazılarında son tüketim tarihi yazıyor. Yani tavsiye edilen tüketim tarihi olabilir, son e, tüketim tarihi olabilir. E, bunu e, diş macunu genellikle iki ila üç sene arasında son kullanma tarihi bulunuyor. Ambalajın üstünden zaten son tüketim tarihini bulabilirsiniz. Bu videomuzda diş macunu son kullanma tarihi nerede yazar sorusuna yanıt vermeye çalıştık. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna kılmayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.